Merhaba arkadaşlar, altıncı sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi birinci dönem birinci yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuz, Hazreti Muhammed'e niçin El-Emin lakabı verilmiştir? Hazreti Muhammed Peygamberimiz gençliğinden itibaren doğruluğu, güvenilirliği ve dürüstlüğü ile tanındı. O, o kadar güvenilirdi ki insanlar ona değerli eşyalarını emanet eder, sözlerine ve davranışlarına itimat ederdi. Bu yüzden kendisine El-Emin yani güvenilir kişi lakabı verilmiştir. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. İkinci sorumuza bakalım. İkinci soru, Peygamber Efendimizin ahlaki özelliklerini kısaca anlatınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman doğru sözlü, güvenilir, merhametli, sabırlı, adaletli ve hoşgörülü bir insandı. Yoksullara, yetimlere ve hayvanlara karşı şefkatli davranır, kimseyi incitmez, kötü söz söylemezdi. Ahlakı Kur'an ahlakıydı ve insanlara en güzel örnek olmuş. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü soru, bazı insanlar kendilerinden güçsüz gördüğü kişilere kötü davranmıştır. Kadınlara ve kız çocuklarına gereken değer verilmemiştir. İnsanlar kendi elleriyle yaptıkları putlara taparak tevhid inancından uzaklaşmıştır. Ayrıca kabile savaşları, kan davası, kumar ve falcılık da yaygındı. Yukarıda bazı özellikleri anlatılan İslamiyet'ten önceki bu döneme ne denir? Bu dönem cahiliye dönemi arkadaşlar. Cevabımız kısaca cahiliye dönemi. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soru, Hilfül Fudul, Erdemliler Birliği ne demektir? Faaliyetleri hakkında bilgi veriniz denilmiş. Hilfül Fudul, Erdemliler Birliği anlamına gelir. Peygamberimizin gençlik yıllarında Mekke'de haksızlığa uğrayan insanların hakkını korumak ve zulmü önlemek amacıyla kurulan bu birliğe katılmıştır. Birlik güçsüzlerin yanında yer alır, adaleti sağlamaya çalışırdı. Cevabımızı bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci soru, Allah bana ondan daha hayırlısını vermedi. Halk bana inanmazken o inandı. Herkes bana yalancı derken o doğru söylediğimi kabul etti. Kimse bana bir şey vermezken o beni malıyla destekledi ve Cenab-ı Hak bana ondan çocuklar ihsan etti. Peygamber Efendimizin yukarıda bahsetmiş olduğu Tahire lakabıyla da anılan eşinin adını yazarak Peygamberimizi eş olarak kabul etmesinin sebebini açıklayınız. Hazreti Hatice'dir arkadaşlar. Hazreti Hatice Peygamberimizin doğruluğunu ve güvenilirliğini bildiği için onu eş olarak kabul etmiştir. Ayrıca Peygamberimizin üstün ahlakını ve erdemli kişiliğini de takdir ediyordu. Cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Altıncı soru, Peygamber Efendimizin çocuklarından beşinin isimlerini yazınız.
Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma. Bu arada diğer çocuklar da arkadaşlar Abdullah ve İbrahim'i de yazabiliriz. Ama burada bize beş tanesini söylediği için siz bunlardan beş tanesini seçip yazabilirsiniz. Cevabımız bu şekilde arkadaşlar. yedinci sorumuza bakalım. yedinci soru. Kabe hakemliği olayını kısaca açıklayarak bu olayın Peygamber Efendimizin daha çok hangi ahlakı yönü ile ilgili olduğunu belirtiniz. Kabe tamir edildikten sonra Hacerül Esved taşını yerine koyma konusunda kabileler arasında anlaşmazlık çıkmıştı. Her kabile bu şerefin kendisine ait olmasını istiyordu. Sonunda Peygamberimizin hakem olmasına karar verdiler. O da taşı bir örtü üzerine koyup her kabileden bir temsilciye kaldırttı ve kendi elleriyle yerine yerleştirdi. Bu olay onun adaletli ve akıl hocası olma yönünü gösterir. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra son sorumuza geçelim. sekizinci soru. Hazreti Peygamber'i Hira mağarasında tefekküre yönelten sebepler nelerdir? Açıklayınız. Peygamberimiz toplumun içindeki kötülükler, putperestlik, haksızlıklar ve insanların yaşayış biçimi üzerine düşünmek için Hira mağarasına giderdi. Orada Allah'ın varlığını, birliğini ve yarattığı varlıkları düşünür, ibadet ederdi. Bu tefekkür hali onun ruhen ve manen hazırlanmasına vesile olmuştur. Son sorumuzu da bu şekilde cevaplayarak yazılı çözümlerimizi burada bitirdik arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.